Oğlum aslında kafa dağıtacak zaman da yok. Bavulumu hazırlayıp en iyisi artık eski evime doğru D S abinin evine gidelim artık. Çok tehlikeli burası. Eskiden de savaş çıkmış zaten. Valla burada az kalsın agent vuruldu. Adam beni taramalıyla taradı. Of. Neyse şurada dolabımdan eşyalarımı alayım. Agent'ı da alır artık giderim. Gideriz yani. Bu ne oğlum ya? Ha, şurada bavulum olacaktı. Şunu alayım da eşyalarımı koyup gideyim. Açalım kapıyı. Heh, şurada bavul. Gitarla su şişesi getirmiş. Niye ki acaba? Gelirken ne düşünüyordum acaba? Şu gitarı koyun, sığ-, sığacak mı acaba? Dur. O an a, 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 heh. Zor oldu ama sığdır, sığdırdım bir şekilde. Şu, şuradan şişemi de alayım. Koyayım. Ne haber K L L? Lan! Oğlum öyle gelir, gelinir mi? Aklım çıktı ya. Pardon K L L, neden bavulunu hazırladın? Bizim oraya D S abilere dönüyoruz ya. Buradan sıkıldım, çok tehlikeli zaten. Tamam K L L, gidelim hadi. Bak motor aldım, nasıl? Fiyakalı K L L ha. Bak. Dur K L L, düşeceğiz. Ya bir şey olmaz oğlum. Heh, gel bak buralar daha güzel değil mi? Oğlum harbiden. Ha Tiki abi. Abi oradan sıkıldım geldim vallahi ya. Bak bu agent tanıştırayım. Merhaba Tiki abi. Oğlum bir de oraya gitmek istemiyorum ben. Vallahi çok kötüydü orası ya. Bence de K L L, burada, burada kalsak daha güzel.